Kaç dakika? Saat.
Bu benim hayatım, tutamadım, ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam 2 liraydı. İlkokuldan kaçtığımda 6 yaşındaydım. Bir camide yaptığım günahı eksi altı. Funk'ın kasetini aldım. Posterleri vardı. O zamanlar bende hayat belirtisi vardı. Salak gibi en ucuz mikrofonu çaldım. Eskiden altı değil gözlerim karaydı. Şimdi bunları yazarken gözlerim karardı. Nefret etmek için yaşım müsaitti. Ve kendime gelmem için bir vesait vardı. Bir gün odada buldular beni, yere bıraktım. Sonra verdiğim sözleri yine hiçe saydım. Utancım anneannemin bileziğini çaldım. Onunla da kıyafet ve biraz içki aldım. Sahneye ilk çıktığımda 300 kişi vardı. Yarısından fazlası da sonra bilet aldı. Ben hiçbir bok içmiyorken 9 albüm yaptım. 2 senede bir kadar albüm çöpe attım. Seninki palavrayla mixlenen bir şarkı. Süslü cümleler beni hiç etkilemez tatlım. Durdurdum kalbimi, bu mutluluğum çarptı. Bazen ekmek almak için kredi kartı. Bilmiyorum dün gece ben hangi evde kaldım. Doktor söyle, bende biraz umut var mı? İki seansta kapıyı pis yüzüne çarptı. 300 milyon şişe 2 saat aldı.
Go under.
Yaşarken ben içimde bir ceset yarattım.
Low HP, low HP.
Senin hep gözüne baktım. Şimdiden de boş kendisiyim artık.
Oh my God!
Yine diye yapılmadı nice böyle şarkı. Ünlü belki yanımda kalsaydın.
Good job.
Hayatım hayatım elimden kaydı.
Four.
Yüzüne yaşardı.
Tetris, Tetris.
Belki de öyle anlatmazdım babam yaşasaydı. İstiyorum gökyüzünü simsiyah boyamak.
Yep.
You close?
Hiçbir zaman böyle bir sabah olamaz.
Yes.
Sevinmeye gerek yok bir sadece Yaşamamın tek sebebi belki de hip hop.
S. Low HP, low HP. Orospu çocuğu HS yiyor.
Ben olmasam bile
Long, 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 long.
Sana günahın boynunda ağlayan bir çift göz bıraktım arkamda.
1 6.
La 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 la.